Arkadaşlar herkese mutlu akşamlar. İspanya La Liga'da yirmi yedinci hafta maçında Valencia'nın konuğu Real Madrid. Valencia Real Madrid maçı başlıyor. Lider Real Madrid Valencia deplasmanında.
Two giants of football going head to head today.
Ve takımlar sahaya geldiler.
The atmosphere is electric.
Futbolcular Valencialı, Real Madrid futbolcular görüntüde.
So many stars on show, and everyone is excited and ready for this one.
Maç öncesi hazırlıklar. Ve futbolcular sahaya geliyorlar.
Don't miss a single second of the action. It's all live on E A T V.
Hello to you from the Estadio Mestalla, the welcoming city of Valencia.
Ve düdük geldi. Mücadeleye Valencia takım başlıyor.
My name's Guy Mowbray. Sue Smith is alongside me for commentary, and we've got action from La Liga E A Sports on the way. It's Valencia, and they take on Real Madrid.
Offside.
But that's offside, the timing a little bit out.
He doesn't give him time to get back on side before playing the ball through.
<clears throat> Valverde. Bellingham'ın pası Rodrigo gidemedi.
This is the Real Madrid starting lineup. Courtois starts in goal. Antonio Rudiger plays alongside Nacho Fernandez in central defence.
Hmm. Valencia takımı atakta.
Toni Kroos plays alongside Federico Valverde in central midfield, and they're going with two men leading the line.
Döndü geriye. Sağ kanattan geliyor Valencia. Pası geçmedi. Defans kademede. Tekrar pas hatası. Şimdi kontra atak şansı Real Madrid'de Kroos. Kroos'un pası. Vinicius Junior.
Can he get the cross in? Not quite fully away here.
<clears throat> Ortası geçmedi.
A free kick awarded here. The ref viewed that as a foul.
Free kick.
Vinicius Junior has just about every asset you need to succeed at the very highest level.
Vinicius Junior'un görüntüde dikkat çeken oyuncu La Liga'da.
Is he going to play a prominent role in this game?
Well, it's just how good he is on the ball, the way he glides past players. He can go on the inside or the outside, and then he's got great end product. He's so creative.
Faul atışını kullandılar.
I just can't wait to watch him today.
Eder Militao pası geçmedi. Pas hatası. Valencia takımı atakta. <clears throat> Bellingham.
They've given it away here.
Vinicius Junior gidemedi.
Hugo Guillamon.
Valencia takımı atakta. <clears throat> Sağ kanattan geliyor Valencia takımı.
Foulquier. Guillamon. Good spell.
Looking for that all-important next goal.
Pası.
To take the lead.
Bir pas kaleci Courtois.
Yeah, he's a class goalkeeper and he showed it there with that save.
Hemen başlattı oyunu, geçemedi pası Rodrigo'ya. Bellingham girdi araya, kap topu.
Well, to give it away is cleverly won. And the flag's up.
Offside.
Offside the call.
Yer otomatik offside sistemi görüntüde. Bir adımlı offside.
Kroos.
Bellingham, Kroos.
Bellingham.
Bellingham bir rovaşata dışarıya.
Oh, they look great when they go in. That one not so great.
He's certainly confident to attempt that, but the technique and the timing, it's all wrong. It's nowhere near the target in the end. Well, there you go. The game's been a difficult watch. Two sides lacking any real endeavour or quality on the ball. Far too many mistakes. Let's hope the game bursts into life soon.
Vinicius Junior'la geliyor Real Madrid.
Side through, chance here maybe.
Vinicius Junior vurdu, kaleci.
Still happen.
Atak devam ediyor. Dönen top. Bir vuruş defans.
Ball away. And the referee has given a penalty.
Aa, penaltı. Hakemin düdüğü penaltı noktasını gösteriyor hakem. Elle oynama. Bakın. Kaçıramamış elini Valencialı oyuncu. Penaltıyı kullanacak Real Madrid. Valencia'nın taraftarlar. Rodrigo geliyor. Rodrigo.
To make it one nil.
Kaçtı gol.
Dear, it's not to see that.
Penaltı kaçıyor.
Yeah, it's a shocking miss. It's not even close to
Penaltıdan faydalanamıyor Real Madrid. Rodrigo penaltıyı kaçırıyor.
Roman Yaremchuk. Duro.
Valencia takımı atakta. Attı çalımı, geçti, vurdu kaleci Courtois.
Yes, terrific point-blank save.
Well, I thought that had to be a goal, but the keeper pulls off a tremendous save. It's cat-like reflexes.
I don't know how he didn't score.
Defans uzaklaştı topu.
Great defending.
Atak devam ediyor Valencia'da.
Trying his luck.
Vuruş ve bir penaltı da Valencia lehine çalınıyor.
Oh, it's a penalty.
Hakem beyaz noktayı gösterdi. Real Madrid oyuncular elle oynamadan penaltı yaptırıyorlar. Bir oyuncu değişikliği. Luka Modric giriyor oyuna.
Toni Kroos çıkıyor. Luka Modric oyunda.
To make it one nil. Well, if there were any nerves, they've been
Ve gol! Valencia bir sıfır öne geçiyor. Penaltıdan atılan golle. Penaltıdan golü buluyor Valencia.
Well, here it is again, and the keeper clearly expected him to go down the middle, but unfortunately for him, it's made for a simple finish.
bir sıfır oldu maç. Ve ilk yarının da son düdüğü geliyor. İlk yarıda Valencia'nın Real Madrid karşısında bir sıfırlık üstünlüğü var.
in style.
<clears throat> İkinci yarıya Real Madrid takım başlıyor.
Away we go then for the second half. Can Real Madrid get themselves back on terms?
Valverde. Rodrigo gidemedi. Bellingham. Ara pası müthiş.
Looks a good ball. In behind, can he finish?
Rodrigo vurdu, kaleciden döndü.
And he's done really well to keep that out.
Dönen top. Atak devam ediyor. Out, out. Dışarıya. <clears throat> Luka Modric karşıladı topu.
Second half the game, particularly hard to play against.
Vinicius Junior gidemedi.
He's causing problems.
Yeah, I'm sure the manager will be delighted with him. He'll have drilled that into them, you know.
Valencia takımı ataktaydı.
Keep focused and keep playing through to the whistle.
Defans ara girdi.
And it's certainly put them in a good position to go on and win this now.
Şimdi Bellingham'ın pası. Vinicius Junior pası.
Lovely incisive ball.
Rodrigo ve gol!
There's the equaliser. It's all square again.
Rodrigo! Rodrigo'nun golü. bir bir oldu maç. Beraberliği buluyor Real Madrid. Gol Rodrigo. Real Madrid taraftarları seviniyor.
Well, here's the replay. And just look at the way he glides past the defender. Makes it look so easy.
Vinicius Junior'un ara pası.
And then from that sort of range, he's never gonna miss that, is he?
Rodrigo'nun golü.
It's an easy finish in the end.
Valencia bir, Real Madrid bir.
The work pays off as they get the ball back.
Rodrigo ikinci gol gidiyor.
Now for the finish.
Rodrigo ve gol.
And another! Two goals in a matter of minutes.
Bir anda iki bir oldu maç.
No wonder they're celebrating.
Real Madrid bir sıfır yenilgiden iki birlik üstünlüğe getiriyor skoru.
Incredible!
Bellingham, Bellingham'ın golü. Jude Bellingham.
Well, if we look at it again, you've got to say it's fully deserved. They've been the better side of late, creating chances, and you just wondered when the goal was gonna come.
Bellingham atıyor. Real Madrid iki bir öne geçiyor. Vinicius Junior çıkıyor.
And that makes it two one. And away we go again.
Bellingham. Carvajal. Carvajal karşılıyor ama geçirir geçti.
Forward under no real pressure.
Valencia sol kanattan geliyor. Etkili geliyor Valencia. Bir vuruş dışarıya.
That was a decent position, but he went to whack it. Wrong choice.
Bir oyuncu değişikliği de Valencia takımında.
Out atışını kullanıyor Courtois ile Real Madrid takımı. Bellingham indir topu.
Federico Valverde.
Federico Valverde o yerde.
Oh, a really poor challenge.
Oo, çok tehlikeli bir faul.
What's the referee going to do here?
Hakem kart çıkarması gerekiyor. Sakatlandı oyuncu.
And he has been booked, yellow card.
Hakem sarı kartını çıkarıyor.
Well, he's going to have to be careful now.
Aa, kırmızı mı?
Can't make any rash challenges or he'll be off.
Kırmızı kart galiba. Valverde sakatlandı. Bakın arkadan müdahale. Kırmızı kart. Direkt kırmızı. <clears throat> Real Madrid free kullanacak. Luka Modric yerden oynadı ama pası geçmedi.
Able to come away with the ball.
Şimdi bir ara pası.
Now, this has to be.
Vuruş ve gol.
It's there, and it's a goal. That's a real settler for them.
üç bir oluyor maç.
Two in front now.
Well, this is awful defending.
<clears throat> Real Madrid bir sıfır yenilgiden üç bire getiriyor skoru.
A real lapse in concentration. If you pass the ball to an opponent in that area of the pitch, there's always a chance that you're going to concede, and that's exactly what happened there.
Bir oyuncu değişikliği daha var Real Madrid'de.
Off we go then. three one the score now.
Bellingham'ın pası müthiş.
In behind, can he finish?
Orta geldi kalecinin eldivenlerinde.
Just where the goalkeeper wanted it to go. Bellingham.
Bellingham gidemedi. <clears throat> Luka Modric.
Well, that's not where the pass was intended to go.
<clears throat> Uzun bir pas.
It's a really good ball.
Bir vuruş kaleci son anda.
Well, it just shows great reflexes and agility to keep that out in top class save.
Ama offside mı? Bakalım bir pozisyona. Offside olma ihtimali var. Valencia'da bir oyuncu değişikliği. Korner, köşe vuruşu. Real Madrid köşe vuruşu kullanıyor. Orta geldi.
Played into the box. And there's the whistle as the ref gives a free kick.
Ve penaltı mı? Free kick. Faul. Valencia faul atışı kullanıyor.
Michy Fukir.
Well, the end is in sight. What are your thoughts on the performance we've seen here?
Yeah, I'm sure they'll be happy with the performance today.
Carvajal'a bir pas geçmedi.
It's been good and they've looked a constant threat going forward. They've been winning those midfield battles and showing a real tenacity and bravery on the ball.
Carvajal girdi araya, kap topu. Carvajal. Militao, Militao, Carvajal.
Would be a great win.
Militao, Carvajal. Paslaşıyorlar adeta.
Carvajal.
Carvajal.
On to Rudy.
Rudiger. Carvajal attı çalımı geçti.
Advantage by free kick.
Carvajal gidemedi.
No advantage, and he will bring it back.
Faul.
Free kick after all.
Avantaj iptal oldu. Faulü verdi. Uyarıyor hakem.
And it's just a talking to from the referee.
Frikik kullanacak Real Madrid.
That's good to see. Every foul isn't a yellow, but he'll have to be careful now.
Orta çok şey yavaş. Ve doksan dakika sona eriyor.
There we are, full time here, and it's Real Madrid who will go home happy, having taken all the points.
Real Madrid Valencia'yı üç bir ile geçiyor.
Yeah, it was a good result and performance.
bir sıfır yenilgiden üç birlik galibiyetle ayrılıyor mücadeleden Real Madrid.
I thought they always looked dangerous going forward. They kept the ball well in midfield.
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor.
I'm sure the manager will be happy.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın.
Well, as we know, he can be a real handful, and he's certainly been that.
Hoşçakalın, sağlıcakla kalın.